Seyyid-i kainat, Fahri alem Hazreti Muhammed Mustafa salavat. Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvel ana. Her işi ehsan eder Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, herkese biter olmaya anın sonu. Her nefeste Allah adın diyeceğim. Allah adı ile olur her iş tamam. Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah mislü havan. İsmi pakin taç olur zikreyleyen. Her murada erişir Allah diyen. Aşk ile gel indi Allah diyelim, derd ile gözyaş ile ah edelim. Ola kim rahmet kılar padişah. Ol Kerimü, ol Rahimü, ol İlah. Birdir ol birliğine şek yokturur, gerçi yanlış söyleyenler çokturur. Cümle alem yokken ol var idi. Yaratılmıştan Gani cebbar idi. Var iken ol yok idi insü melek, arş-ı ferş-ü ay gün hem felek. Sun ile bunları ol var eyledi, birliğine cümle ikrar eyledi. Kudretin izhar edip hem ol celil. Birliğine bunları kıldı delil. Ol dedi bir kere var oldu cihan, olma derse mahvolur ol dem hemen. Barine hacet kılavuz sözü çok, birdir Allah andan gayri ilah yok. Haşredek ger denilirse bu kelam, nice haşrola bulmaya tamam. Pes Muhammed'dir bu varlığa sebep, sıddık ile anın rızasın kıl talep. Zahide aç gözünü sahraya bak da ibret al. Şu direksiz kubbe-i semaya bak da ibret al. Görmek istersen Cenab-ı Kibriya'nın hikmetin, her sabah seher vakti dünyaya bak da ibret al. İçse için değmez bu dünya mihnetine. Sakın aldanmayın bu faninin zinetine.
Padişah olsan dahi derler er kişi niyetine. Var musallada yatan mevtaya bak da ibret al. Ey azizan, işte başlarız söze, bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet kimdir her kim tuta, mis gibi kokusu canlarda tüter. Hak Teala rahmet eyleye ana. Her ki diler bu duada buluna, Fatiha ihsan ede biz kullarına.
Merhum Süleyman Çelebi Hazretleri'nin ruhu için, bu cemiyet sahibi kardeşimizin bu dünyadan ebedi aleme göç etmişlerinin ruhları için, bütün şehitlerimizin, şühedalarımızın, evliyalarımızın, üstadlarımızın da ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.